Evet. Adanalı, dur bakayım neler döktürecek bize. Başla çorbadan.
Yayla çorbam var. Ondan sonra ara sıcağımda Adana usulü kuru dolmam var.
Güzel.
Kuru cacığım var.
Oh.
Ve fındık lahmacunum var.
Oo! Evet.
Sonra Adana kebabım var. El açması lavaşım var.
Tabii ki. Oh!
Acılı ezmem var.
Vay!
Meyhane pilavım var.
Yeriz.
Soğanlı sumak salatam var. En sonunda da sütlü kadayıf tatlım var fındıklı.
Hayalimdeki menüyü saydım biliyor musun? Yani bir kebapçıya gitsem bunları söylerim zaten.
Ama siz fazladan bir saat daha verseniz.
Ne?
Fazladan bir saat daha verseniz.
Ne diyor kayınvalide, fazladan bir saatte yetiştiremez mi?
Bilmiyorum artık birazcık eli...
Yetiştiririm. Ben yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu sefer bana mangalda unutturma dünkü gelin gibi közlenmiş biberimle domatesimi. Pişiririm, pişiririm.
Olmadı çiğ getir. Yedik dün kırt kırt. Ne olacak?
Ha, vallahi yediler.
Tatlının yanında biber yemişsiniz. Duydum.
Evet yedik.
<laughs>
Güzeldi, C vitamini iyidir. Ama önce seni bir markete gönderelim. Sen alışverişini yap da gel bakalım neleri marketten alacak, neleri kendi getirmiş mutfakta götür.
Tamam. Tamam. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Gözüm sende, arkamdan çok konuşma, duyarım.
Sen de markette konuşma.
Menü biraz dünkü gibi karışık yani. Kalabalık buldum biraz. Yayla çorbası tamam, olması gereken çorbamız.
Ama bir Adanalı'dan ben bir çorba olarak yüzük çorbası beklerdim. Çünkü bizim oralarda çok ünlüdür. Buraya çorba uymamış.
Dolma, yok cacık, yok bilmem sütlü diğeri, ondan sonra fındık lahmacun çok da uyumsuz bir seçim.
Menü güzel, fena değil. Fındık lahmacunu, kebabı, ezmesi bunlar güzel, evet. Lezzetlerine bakacağız, ona göre değerlendireceğiz tabii ki.
Çok fena.
Çok fenadır, fenadır.
Allah yardımcınız olsun.
Oo, sinirlenir, agresifleşir tabii, tabii.
Bir de.
Hiç çenesi durmaz, odaya gider konuşur. Vallahi.
Aa, siz duyuyor musunuz konuştuğu zaman?
Giderim yanına, sus kızım artık yeter derim.
Adam <laughs> geliyor bana ha, duyuyorum diye.
Hazır mısın Emine?
Hazırım.
Koş Emine koş!
Valla bir kayınvalideye üzüleceğim hiç aklıma gelmezdi ama sizin için biraz hüzünlendim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten de zormuş işiniz.
<laughs> Çok zor.
İyi sabırlı insansınız.
Evet, sabırlıyım.
Herkes şey yani bir gelinle 10 yıl otur, torun bak. Ya bir yıpranma payı oluyor insanda yani.
Aa tabii çok.
Adanalı gelinimiz market alışverişine manav bölümünden başlıyor.
Önce poşetimi açmam lazım, eldivenle yapamam.
Aa, kalemi neden attın?
Kalemi de alacağım.
Aa, poşetleri de attı.
Seni de atarım, çekil önümden.
Neler düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum ben? Orada bir tane kayınvalide varmış, Adanalı, çok konuşuyormuş. Onu susturmaya geldim.
Evet, kayınvalidemiz Adanalı.
Ben de Adanalıyım.
Kayınvalidem dün olanlarla ilgili konuştu mu?
Valla dünkü olanlarla pırasa çorbasını annem beğenmemiş. Ben hayatımda öyle çorba içmedim, hiç de güzel değildi dedi. Galiba kebabını da beğenmemiş, fıstıklı kebap mı olur dedi.
Fıstıklı kebap olmaz mı?
Yani olur da yapabilseydi olurdu, yapamamış ama. Yanmış kebabı.
Yaptı mı şu yemekleri? Prova yaptı mı?
Ya evde yaptı daha önce.
Ne yetişti siz?
Daha önceden yaptılar, yedik yani.
Şimdi siz benim kafama takıldı. Fazladan bir saat daha verin dediniz de.
Ne şaka olarak söyledim de. Ama inşallah yetiştirir yani. Bayağı çünkü el açması falan var şimdi bakalım.
Evet lahmacun falan.
Evet. Eli ağır yani sadece. Biraz hareketleri ağır. Mesela o eve kapandığımız zamanlarda o bize yaptı.
Şu hareketi çok hızlı yaptı size ama giderken geri. Konuşma arkamdan duyarım diye.
Ben de onu duyarım.
Oo. Şimdi
Yani o Eve kapandığımız zaman çok şeyler bize yaptı. Pidelerimize varana kadar, ekmeklerimize varana kadar.
Tabii pandemi sürecinde.
Evet.
Kayınvaliden nasıl biri?
Kayınvalidem vallahi yüzüne söyleyemeyeceği hiçbir şey arkasından söylemez. Çok dobradır. Aslında fettandır da gösteremiyor.
Fettan mı?
Ama nasıl biliyor musun? O şey bana karşı değil yani.
Manav bölümünü tamamlayan Adanalı gelinimiz reyonlarda koşturmaya başlıyor.
Ne alacağız? Yoğurt alacağız. Önce dolaba gitmemiz lazım.
Şarküteri bölümü en uçta. Koş!
Ya burada değil ki, beni boşuna koşturuyorsun.
Eyvah! Peçeteler varmış burada.
Gerçekten beni boşuna koşturuyorsun.
Kayınvalideler senin yemeklerine basit diyor.
Adana kebabı onlar yapsınlar da ben göreyim.
Adana kebabın bir özelliği var mı?
Satır kıyması olması. Ondan sonra kuyruk yağı, özellikle kuyruk yağı ve kapya biber.
Kayınvaliden seni agresif buluyormuş, doğru mu?
Sinirlendiğim zaman çok konuşurum.
Yani bugün konuşacak mısın?
Konuşurum. Eğer beni kızdırırlarsa acayip konuşurum.
Şimdi ne arıyorsun?
Tamam. Başka hiçbir şey kalmadı.
Yarışmacımız aldığı ürünlerle kasaya geliyor. Gelin hanım, listeni kontrol et.
Tamam bakacağım. Bir dakika, biberlerim çıkıyor.
Eyvah! Aldığın her şey dağılmış.
Senin yüzünden oldu.
Bu da mı benim yüzümden?
Her şey senin yüzünden.
Gelinimiz nihayet market alışverişini tamamladı.
160 TL.
Kasabımıza etleri sipariş etmiştin değil mi?
Evet ettim. Hadi Gülnur, hadi hadi kasaba gideceğim hadi.
Çabuk kasaba koş!
İşte masada kimse bir şey söylemez.
Ne? Nasıl yani?
Yani o da ona çünkü çıkışır onlara.
Laf kaldıramıyor diyorsunuz.
Tabii. Kaldıramazlar şeyleri. Agresiftir diyorum.
Keşke biraz ağırlık çalışıp gelseydi.
<laughs> Onun yerine oğlum çalışıyor ağırlık.
Çünkü kaldırmak zorunda kalın. Kayınvalideler onarlık dumbbell gibiler vallahi.
<laughs>
Kaldırabilene bravo yani. Hoş bu hafta biraz daha makul kayınvalideler var ama Birsen Hanım'dan ben biliyorum Adanalı ya.
Evet, evet.
Şimdi geliniz de Adanalı.
Evet. Ya inşallah çatışmazlar.
Bu sizin için avantaj mı olacak, dezavantaj mı olacak?
İyi olur inşallah.
Çünkü mukayese eder bilen bir damak, yiyen bir damak, yapan bir damak.
Evet, evet, evet.
Yani eleştiriler inşallah güzel yapsın, dua edelim.
İnşallah, inşallah. Tek temennimiz o.
Sizin çok umudunuz yok. <laughs> Neyse gidelim.
Yok, yemek eli çok lezzetli.
Aa yo aa lütfen.
Vallahi eli lezzetli şimdi vallahi için.
Hadi iyi, el lezzeti önemli şey. Dünkü gelinimizin de vardı, onları konuşacağız ama buyurun önce bir mutfağa gidelim.
El lezzeti. Ha, elle. Ha. Tamam, buyurun gidelim.
Bakayım Şafak, Emine neler almış, neler getirdi. Neler getirdiniz?
Ustam hazır mı etlerin? Çünkü çok az zamanım var. Hızlı olman lazım.
Merhaba ustam. Adana kebabın kıymasında neler var?
Yarım kilo kuzu döşü, yarım kilo dana döşü, 200 gram da kuyruk.
Doğru mu gelin hanım?
Doğru doğru doğru. Kuyruk yağını koyduk değil mi?
Kuyruk yağı yok sanki.
Kuyruk yağı var.
Kuyruk yağı var.
Var, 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 var.
Kontrol etsene Emine, istediğin gibi olmuş mu?
Olmuş olmuş. Abi birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Birazcık.
Oradan 1 kilo çıkar mı?
Kalanı burada.
Başka ne alacaksın?
Kuzu kıyma alacağım. Onun içinde de 50 gram kuyruk yağı olacak yalnız.
Onda da mı kuyruk yağı? Lahmacun için mi?
Evet, lahmacun ve dolmam için.
Neydi dolman?
Kuru dolma.
Dünkü gelinimizin dolmasıyla kıyaslayacaklar.
O biber dolması yapmış. Benimki Adana usulü. O ne usulü yaptı ben bilmiyorum.
Etlerini de alan yarışmacımız bakalım bütçeyi aştı mı?
Hadi abicim hadi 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 çabuk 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 çabuk. Teşekkür ederim.
Bak ne güzel, ben her gün mutfağı böyle bulmak istiyorum. Hiçbir şey olmadan. Çünkü o yani mikser gelince o hayal kırıklığının yüzünde bugün aç kalacağının vermiş olduğu hüznü, çöküntüyü görmek istiyorum.
Doğru diyorsunuz.
Onun için getirmediniz değil mi hiçbir şey? Zaten bunlar da hazır pastane şeyi belli.
Evet, aynen öyle. Hayır.
Zaten gelinizin yemek memek yaptığı da yok. Çok teşekkür ederim.
Hazır.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Afiyet olsun, hazır pastane değil.
Değil mi?
Değil, hayır elle değil.
Kim yaptı?
Gelinim yaptı.
Hadi canım.
Vallahi yaptı.
İnanmam. Sağ olsun.
Tadına bir bakın.
Gerisi var mı? Bu kadar mı yaptı?
Evet. Yetiştiremedik çünkü çocuklardan geceye uyumadılar.
Aa canım ne gerek vardı?
<laughs> Kusura bakmayın.
Ne gerek? Ya estağfurullah, şaka yapıyorum, espri yapıyorum, bir şey beklediğiniz yok.
Biliyorum.
Gerçekten ciddi söylüyorum.
Biliyorum.
Ben yemiyorum zaten.
Biliyorum.
İstemiyorum, getirmesinler efendim. Yemiyorum, ben dikkat ediyorum ya. Yiyen biri var zaten.
Çok güzelsiniz ha.
Ama efendim çok tatlısınız siz de, teşekkür ederim. Yiyen adam orada, birazdan gelecek zaten.
<laughs> Belli oluyor.
Yani ona yarıyor. Sizin o kadar emekleriniz, saatlerce yarışma öncesi yorulmalarınız bir işe... Ay.
Ben geldim.
Hoş geldin. Ne haber Emoş?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Anneciğim alır mısın lütfen?
Ne var, koyuver yere, eline mi yapışır çocuğum?
Anne sen bunları boşalt. Ben gidiyorum, üstümü değiştireceğim.
Tamam
Hadi değiştir
Koşuyorum.
hadi.
de gel. O kadar mı torba?
Hadi canım.
Ne kadar az şey almış. Ne ölür, ne öldü, ne ölüyor?
Zuhal Hanım bugün sofrada her şey olabilir.
Gerçekten mi?
Kızımız çok atik, çok canlı.
Kayınvalidesi ağır dedi salonda bana.
Yok canım, kim diyor?
Kayınvalidesi diyor işte.
Kayınvalidesi mi? Ağır değil, aksine hızlı.
Ama yani ilk kez sen böyle bir şey söylüyorsun, kayınvalide tam tersine. Yani tam tersi olur.
Son dakikada yetiştirdi, o kadar hızlı.
Bir şey söyleyeceğim. Happy Top'u bu kadar mı aldıkları?
Evet.
Etinizi kendiniz mi getirdiniz?
Yeni aldık.
Ha, marketten aldınız. Hızarla satır kıyması.
Satır kıyması.
Tabii. Hayır bazen çünkü şimdi Adanalı gelin ben der ki biliyorsunuz etiyle gelen vardı. Etini bebek gibi taşıyan, muhafaza eden uçakta geçen sezon etiyle gelen Adanalı bir gelinimiz vardı ve döktürmüştü ve birinci olmuştu, hatırla.
Dünkü gelinimiz de kendi getirdi.
Mesela.
Kızımız çok iddialı Zuhal Hanım.
Ay ben bugün sabah kahvaltıda kendime ne yaptım?
Ne yaptınız?
Sağlıklı pankek. Vereyim mi tarifini, vereyim mi? Sana gelmez gerçi. Sen öyle sağlıklı şeyleri bünyen kaldırmıyor. Error veriyorsun. Dori, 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 dori diye.
Ben bugün kebap yemek istiyorum.
Sen yiyemezsin. Yo bize kadar.
Anlaşma yaptık. Benim için fazladan yapacak.
Nedir anlaşmanın koşulları, şartları nedir? Niye kabul etti?
Kaybettiği alışveriş listesini buldum. Karşılığında da kebap aldım.
Eminim siz bulmuşsunuzdur.
Ben buldum anneciğim.
<laughs>
Zuhal Hanım, dünkü gelinimizin puanlarını nasıl buldunuz?
Dünkü yemekler çok güzeldi. Fena da puan almadı gelinimiz. Fakat o beşleri anlayamadık. Siz 5 mi vermiştiniz?
5 ver.
Niye?
E ama gelinim niye bir vermedin dedi.
Aa, onu da anlamadım. Birlik bir masa mıydı? Aşk olsun. Bir tek biberi yok diye.
Eksik var dedi. Eksik var dedi.
Vardı da yani bir de verilmez.
Gene ne konuşuyorsunuz?
Ne konuşabiliriz sence?
Niye <laughs> konuşuyorsunuz?
5 ver, 5 verdin dedi. Kızdı insan bana.
Evet 5 vermiş olmamış. Hem hazır almış adını unuttum.
Neyi? Yufkayı mı?
Evet hem lavaşını hem hazır almış hem biberini unutmuş.
Lavaşı.
Annem 5 vermiş.
Ama lezzetliydi yemekler.
Nasıl?
Aa, vallahi bir dolma vardı, biber dolması, biber. Bayıldım biber dolmasına.
Ama çok yumuşakmış.
Bakalım sen nasıl yapacaksın? Bakalım sen nasıl... Aa, bir tek biberleri birazcık şey olmuştu. Evet erimişti ama tadı.
Evet, çok yumuşakmış.
Aa, sumak ekşili. Bak bakayım malzemelerine. Zaten orada 2 kilo malzeme var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.